Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz beyin sisi. Kaynak Memorial Sağlık Grubu. Beyin sisi zihinsel bulanıklık, hafıza sorunları ve odaklanma eksikliği gibi belirtilerle kendini gösteren bir tür bilişsel işlev bozukluğudur. Tıbbi bir tanısı bulunmayan beyin sisi yoğun stres, uyku bozukluğu ve bilgisayar ekranına uzun süre bakmak gibi nedenlerle ortaya çıkabilir. Diğer yandan koronavirüsün uzun dönem etkilerinden biri olarak da değerlendirilmektedir. Beyin sisi nedir? Beyin sisi, zihinsel tükenmişlik, konsantrasyon bozukluğu ve hafıza sorunları ile kendisini gösteren nörobilişsel bir sorundur. Bilişsel işlevlerde azalma, kafa karışıklığı, hafıza problemleri ve çoklu görev yapma konusunda zorluk çekme gibi durumlar beyin sisinde görülen belirtilerdir. Yoğun stres altında yaşama, uyku bozukluğu, çeşitli psikolojik hastalıklar ve uzun süre bilgisayar ekranına bakmak gibi faktörler neticesinde meydana gelebilir. Beyin sisi neden olur? Beyin sisi konsantre olamama, zihinsel netlikte bozulma ve mantık yürütememe ile kendini gösteren zihinsel kapasitesinin geçici olarak azalması durumudur. Beyin sisinin meydana gelme nedeni sıklıkla stres, uyku yetersizliği, yetersiz egzersiz, kötü beslenme, uzun süre hareketsiz kalma, COVID-19 ve menopozla ilişkilidir. Covid-19'a yakalanan kişilerde meydana gelen hafıza problemleri ve zihin bulanıklığının beyin sisine yol açtığı kabul edilir. Ayrıca beyin sisine neden olabilecek faktörler arasında yoğun stres, aşırı çalışma, uyku bozukluğu ve uzun süre bilgisayar ekranına bakmak yer alır. Beyin sisi şu faktörlere bağlı olarak meydana gelebilir. Koronavirüs, yoğun stres, aşırı çalışma, uyku bozukluğu, uzun süre bilgisayar ekranına bakmak, depresyon ve anksiyete, yasaklı madde kullanımı, yaşlanma, beslenme bozukluğu, çeşitli vitamin ve mineral eksiklikleri, gebelik ve hormonal değişimler, kronik yorgunluk sendromu, MS hastalığı, lupus hastalığı, kanser tedavisi, menopoz. Beyin sisi belirtileri nelerdir? Beyin sisinin belirtileri zihinsel bulanıklık, kafa karışıklığı, hafıza problemleri, konsantrasyon bozukluğu, öğrenmede gecikme ve çoklu iş yapma konusunda zorluktur. Beyin sisinde ortaya çıkan belirtiler şu şekildedir. Kişinin zihinsel olarak bulanık hissetmesi, kafa karışıklığı, hafıza problemleri, konsantrasyon bozukluğu, yeni bir şey öğrenmede gecikme, çoklu iş yapma konusunda zorluk, kendini ifade etmek için doğru kelimelerin bulunamaması. Kişinin zihinsel olarak bulanık hissetmesi. Beyin sisinin en spesifik semptomu zihinsel bulanıklıktır. Kişi bazen net olarak açıklayamadığı bir şekilde zihninde bulanıklık hisseder. Bu zihin bulanıklığı kişide tükenmişlik hissi de yaratır. Kafa karışıklığı. Beyin sisi aynı zamanda bir kafa karışıklığıdır. Beyin sisi yaşayan kişide yoğun bir kafa karışıklığı yaşanması normaldir. Hem zihinsel bulanıklık hem de kafa karışıklığının beyin sisinde görülme riski yüksektir.
Hafıza problemleri. Beyin sisinde görülen yaygın belirtiler arasında unutkanlık ve hafıza problemleri gösterilir. Beyin sisi yaşayan kişilerin yakın veya uzak geçmişle alakalı bilgileri unuttuğu gözlenmiştir. Konsantrasyon bozukluğu. Konsantrasyon bozukluğu ile birlikte odaklanma problemleri beyin sisinde görülen başlıca belirtiler arasındadır. Yeni bir şey öğrenmede gecikme. Beyin sisi zihinde yorgunluk ve tükenmişliğe yol açabileceği için kişi yeni bir bilgi öğrenme konusunda gecikme ve zorluk yaşayabilir. Çoklu iş yapma konusunda zorluk. Beyin sisi kişinin birden fazla iş yapma durumunu zorlaştırır. Zihinde yaşanan bulanıklık ve yorgunluk buna engel olur. Kendini ifade etmek için doğru kelimelerin bulunamaması. Çeşitli faktörlere bağlı olarak meydana gelen beyin sisi, kişinin kendini ifade ederken doğru kelimeleri bulamamasına yol açar. Bu durumda kendini doğru bir şekilde ifade etmek konusunda kişiyi engeller. Beyin sisi nasıl teşhis edilir? Beyin sisi bir takım hastalıkların sonucunda ortaya çıktığı için bunun için özel bir tanı yöntemi söz konusu değildir. Bunun için beyin sisine neden olan hastalıkların tanısı için teşhis yöntemleri uygulanır ve yol haritası belirlenir. Beyin sisi nasıl tedavi edilir? Beyin sisi tedavisinde amaç beyin sisinde meydana gelebilecek semptom ve şikayetlerin kontrol edilmesidir. Öncelik bilişsel davranışçı terapi, diyet değişikliği, egzersiz, stres yönetimi, uyku problemlerinin giderilmesi beyin sisinin başlıca tedavi ve iyileştirme çözümleridir. Beyin sisini kontrol altına alan yöntemler şunları içerir: Bilişsel davranışçı terapi, diyet değişikliği, egzersiz, stres yönetimi, uyku kalitesinin iyileştirilmesi, kafein ve alkolün sınırlandırılması. BDT, bilişsel davranışçı terapi, beyin bulanıklığına neden olabilecek kaygı ve depresyonla başa çıkılmasına yardım eder. Diyet değişikliği, sağlıklı ve özellikle antiinflamatuar bir diyet, zihin bulanıklığına neden olan beyin sisini kontrol etmeye yardımcı olabilir. Özetle sağlıklı bir diyet önemli bir kriterdir. Egzersiz, düzenli egzersiz ve spor yapmak zihni rahatlatıcı bir etki yapar. Bu da zihin yorgunluğunun yönetilmesini sağlar. Stres yönetimi. Yoğun stres altında yaşayan kişilerde beyin sisi görülme riski fazladır. Bunun önüne geçmek için stresten mümkün olduğunca uzak durmak gerekir. Uyku kalitesinin iyileştirilmesi. Uykusuzluk da beyin sisinin nedenlerinden biridir. Uyku kalitesini iyileştirerek beyin sisinin etkilerini azaltabilirsiniz. Kafein ve alkolün sınırlandırılması. Kafein ve alkolü sınırlandırmak da beyin sisi sürecinde faydalı bir yöntemdir.